Gluwell'i şöyle özetleyebilirim. Diz eklemini göstermesine rağmen bu bant tamamen eklem ve kaslara yönelik bir içeriğe sahip. Mesela burada en önemli içerik glikozamin sülfat, kondroitin sülfat, metil sülfonil metan. İşte glikozamin, kondroitin ve metil sülfonil metan üçü birlikte bir sinerji oluşturuyorlar ve eklem sıvısının yenilenmesine, kemiklerin güçlenmesine, eklemin kayganlığının artmasına sebep oluyorlar. Oradaki sinoviyal sıvı, yani eklem sıvısı, kolajenin artması ne yapıyor? Sürtünmeyi azaltıyor. Bütün eklemlerinizden bahsediyorum. Boyun, bel, kol, omuz, bütün eklemlerden ve özellikle de dizden. Çünkü en çok eklem sıvısının kaybolduğu yer diz eklemi. Onun için diz hep ön planda oluyor. Çünkü diz bütün vücudumuzun ağırlığını taşıyan bir eklem. Yani siz 80 kiloysanız 80 kiloyu taşıyor. Öyle düşünün ve en çok da onu kullanıyorsunuz. Merdiven inip çıkarken, oturup kalkarken, masada otururken. Yani siz en çok kullandığınız ekleminizden zarar görüyorsunuz yaşla birlikte. İşte buradaki bu preparat içeriğindekiler sinoviyal sıvının artmasına, kayganlığın artmasına sebep olarak oradaki yapıyı yenilemiş oluyorlar. Böylece bu eklem problemlerinin yavaş yavaş ortadan kalktığını görüyorsunuz. Özellikle de metil sülfonil metan denilen şey ağrı kesici özelliğe sahip. Neden buranın içinde? Mesela gerçekten ağrı kesici özelliği çok yüksek. Mesela yapılan araştırmalar aspirinle yani asetilsalisilik asitle eşdeğer oranda bir ağrı kesici özelliğe sahip olduğunu göstermiş. Onun dışında mesela metil sülfonil metanın ödem çözücü etkisi var. Ve varisli damarlar ve diğer sorunları da çözümleyici etkisi var. Yani ödemi çözüyor, ağrıyı kesiyor ve diğerleriyle birlikte de bir sinerji oluşturuyor. Onun için bu Gluwell'i eklem sorunu ve kas sorunu olanlarda rahatlıkla kullanıyoruz ve faydasını görüyoruz. Çünkü kolajen iyonları da, kolajen de var. Kolajeni de zaten biliyorsunuz yine çok popüler. Onun dışında kenevirden bahsedebilirim size. Şimdi keneviri genelde bir negatif olarak görüyor insanlar. İşte kenevir biliyorsunuz uyuşturucu anlamında bir bitki. Ama tıbbi amaçlı kullanılan kenevir farklı bir kenevir. Yani burada bahsedilen kenevir uyuşturucu kategorisine giren kenevir değil. Mesela bu kenevirin şöyle bir özelliği var. Kronik ağrıları giderme özelliği var. Onun dışında omega kompleksleri tarafından zengin, bakımından zengin. Yani omega 3, omega 6 ve omega 9 barındırıyor kenevir içerisinde. Onun dışında vitamin açısından da çok zengin. Biz burada kenevirin kronik ağrıları giderme özelliğinden daha çok faydalanıyoruz.
Tıbbi amaçlı olarak da aslında kenevir hani bizim global bantımızda var ama başka preparatlar şeklinde de temin edilip tıpta kullanılıyor. Bundan bahsedebilirim.